İki tane e, sırat var. Buhari hadisinden filan anlaşılıyor. Biz tefsirde de yazdık onu. E, İmam Kurtubi bunu çıkartmış. Çok doğru zaten. Hadis-i şerifte de belli. O meşhur bu anlattığım sıratı geçtikten sonra e, kim geçebiliyor ancak cennete gidecekler. Ama orada bile ufak tefek hak hukuk varsa ufak tefek. Onların da helallaştırılması, hibeleştirilmesi, bağışlandırılması yapılmadıkça yine cennete giremiyor. Onun için bir adamın birinin üzerinde bir kuruş, bir dirhem alacağı vereceği kalsa yetmiş peygamber kadar ameli olsa tabii mizanda ağır geldi, sıratı geçti. Ama bir kuruşun bile hesabı var. Onun için o noktaya geldiğinde bir köprü daha var. Bunu da ilk mi duydunuz bilmiyorum. Ben belki sohbetlerde bir derste geçti. Çok tekrar ettiğim bir konu değil. Ama bir derste geçtiğini hatırlıyorum. Bu da Buhari hadis-i şerifinde geçiyor. Buhari'de iki sırat var yani. Çünkü ne buyuruyor hadis-i şerifte? Yecûzül müminûne sırata. Müminler sıratı geçecek. Yani salih müminler işte takılmadan, cehenneme düşmeden geçenler. Sıratı geçtiler. E nereye gitmesi lazım? Sırattan sonra hemen e, cennet zannediyorsun. Değil işte öyle. Feyuhbesûne. Yine tevkif var. Durdurulacaklar. Bu Buhari hadisi. Alâ kantaratin. Bir köprünün üzerinde bir daha durdurulacaklar. Beynel cenneti ve nâr. Cennetle cehennem arasında. Ya bunlar cennetlik sıratı geçti zaten. Allah'ın kasemi e, yerini buldu. Rabbimizin yemini gerçekleşti. Herkes cehenneme, sıratı geç, e, cehenneme uğrayacak. Tamam buna uğradı geçtiler. Dur bakalım. Bir köprüde durdurulurlar. Hatta etevâhebul hukûka beynehum. Etevâhebu hibeleşecekler. Meccanen, karşılıksız bağışlayacaklar. Hakları nerede? Beynehum aralarında. Mahşerdeki o büyük haklar şunlar bunlar, onlar ayrı bir hesap. Ama son noktada yine ufak tefek ne kaldıysa zerre kadar hak bırakmaz. Yoksa cennete giremez. Onun için bir kuruşunu dahi bir Müslümanın bir ibresini, bir iğnesini, bir e, odununun kıymığını bile kopartmışsa ufak, ufak bir şey. Ama o hakları birbirine bağışlamadıkça e, giremezler. O hakları bağışlayacaklar ve böylece bir umumi sırat var. O bütün insanlık için. Deminden beri anlattığım. Cehennemin üstüne kurulan. Bir de hususi sırat var. Hususi sırat kantara olarak geçiyor. Sırat da köprü demek, cisir de köprü demek, kantara da köprü demek Arapçada. O, bu hadiste sıratla kantara geçiyor. O köprü de özel. Kime özel? E, cennetliklere. Oraya cehennemlik olan hiçbiri gelemez. Çünkü öbürleri ilk sırattan düştü düştü. Düştü zaten. Cehennemlikler düştü. Geçemez oraya. Bunlar hususi sırat. Yani cennetliklerin köprüsü özel bir kantara var. Orada e, bunu pek insanlar bilmez. Sırat tek midir, iki midir? İkidir. Birisi umumidir. Kafir, Müslüman, münafık, fasık. Hepsi birden. İkincisi hususidir. Sırf cennetliklerin geçeceği. Ama oraya da geçmeden kul haklarının en ufağına kadar, e, zerresine kadar birbirine bağışlayacaklar.